Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aras. Arkadaşlar 11 gün önce bir video paylaşmıştım kuluçka makine ile alakalı. HHD 56'lı kuluçka makinesi ile alakalı. Yumurtaları eklemiştim. Yumurtaları eklerken video çekmemiştim arkadaşlar. Bugün 11. gün arkadaşlar. Normalde 14 orada 14. gün kontrol ediliyor. Ama ben 11. günde kontrol edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen ben bir şunu açıp geleyim. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, şu anda çıkarttım yumurtaları. Şimdi kontrol yapacağız. Şu kartonun içine koyacağım arkadaşlar telefonu. Başka karanlık bir yer yok çünkü burada. Arkadaşlar biraz tamam arkadaşlar. Şimdi önce kazlardan başlayacağım. Şöyle görünüyor mu tam bilmiyorum. Bu kazları ben koymadım arkadaşlar. Bir teyzem var. O yerleştirdi. Kendi yumurtalı bunlar. Bunlar çıkacağından çok şey yapmıyorum da. Yine o bana bir sürü yumurta getirdiği için yine onun yumurtalarını duracak yani kuluçkada. Bu boş zaten bunun çoğu. Şimdi arkadaşlar ispençlere bakalım. Şöyle. Bu döllü arkadaşlar. Bunu ayıralım. Arkadaşlar öbürsünü göstereyim. Bu da gördüğünüz gibi döllü arkadaşlar. Hızlı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü soğumamaları lazım şeylerin. Bu da biraz dolu gibi. Bu da dolu. Şuna bakıyorum. Dolu gibi, boş gibi de. Yine koyalım bakalım. Hadi hayırlısı. Şuna bakalım. Damarlanmalar var arkadaşlar. Kamerada çok net çıkıyor mu bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar kamera şu anda çok sakat bir yerde. O da döllenmiş gibi. Şuna bakalım. Oo, şuna bakın arkadaşlar. Bu ne olmuş buna böyle be? Sana çok değişik bir şey olmuş arkadaşlar. Şunu şuralarına bakar mısınız? Anlayamadım. Damarlanmalar var. Damarlanmalar var galiba. Ekliyorum. Bu boş arkadaşlar. Şuna bakalım. Bu da boş. Yapacak bir şey yok, hayırlısı. Dolu arkadaşlar. Bu da dolu. İspenç bunlar arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi maviciler. Bu maviciler çok belli olmuyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle boş ama ben yine bir koyacağım. Çok belli olmuyor arkadaşlar çünkü. Dolu gibi. Mavilerde arkadaşlar, mavi ve yeşil yumurtalarda zor oluyor arkadaşlar. İçi gözükmüyor çünkü. Bunlar benim kendi mavicim değil arkadaşlar. Bu boş. Bunları teyzem getirdi. Yakın bir teyzem, akrabam diyelim. Bu dolu arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu daha demin gösterdiğim boş dediğim maviciyi de koymak istiyorum. Belki çıkar arkadaşlar. Tam belli olmuyor arkadaşlar dolu mu değil mi diye. Ama bir koyacağım. Çok istiyorum çünkü mavici olmasını. Kümesinde. Bu da kendi mavicim arkadaşlar bu. Oo bak horoz iyi çalışmış. Aa bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Maşallah subhanallah döllenmiş. Bu da aynı benim kendi mavicim. Kendi ürettiğim, kendi ırkım mavicim. Maşallah bu da döllenmiş. Arkadaşlar bir maşallah derseniz sevinirim. Bu da döllenmiş böyle. Arkadaşlar benim kendi ürettiğim mavici ırkımın horozu bayağı çalışmış yani. 5 tane koydum kendi ırkımdan. 5'te 4'ü maşallah subhanallah. Vallahi 5'te 4 gidiyor. Son bir tane daha var, o bakalım döllenmiş mi? Bu da son arkadaşlar kendi ırkımın maşallah. Arkadaşlar bir maşallahınızı alalım. Alırım. Benim kendi mavicim valla maşallah güzel. Şimdi Ligorine bakıyorum arkadaşlar. Kendi şeyim bu. Olmamış, yapacak bir şey yok. Bu da olmamış. Arkadaşlar bu tavuğun yanında horoz yoktu. Kuluçkaya koymadan bir 15 gün önce falan çiftleştirmeye başladığım için tam genlere oturmadığı için boş bu da maalesef. Bakalım, bu da boş. Ligor'un hepsi boş arkadaşlar. Daha iki tane daha bu tavuğum var. Bu arkadaşlar Fadime yazıyor da <laughs> kusura bakmayın, kendi tavuğumun adı. Arkadaşlar onun horozu yok. Ama nasıl döllenmiş bilmiyorum. Horozları var ama arkadaşlar horozları çiftleşmiyor değil mi? Nasılsa döllenmiş maşallah.
Çok da zaman kaybetmek istemiyorum. O da Fadime. Nasıl döllenmiş be? Horozu yok bu hayvanın arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir makineye baktım. Bu boş arkadaşlar. Bunu ayıralım. Oğlum bu hayvanın nasıl bu hayvan horozu yok ya. Arkadaşlar hayvanın horozu yok ama maşallah subhanallah çıkmış yani. Boş. La. Bu da benim kendi ırkım, küçük küçük kafa yazdım üstüne. Tam bakalım. Döllenmemiş mi döllenmiş mi tam ayırt edemedim de döllenmemiş bu arkadaşlar. Ama bakmıştım ben, onun bir tane yumurtası döllenmişti. Bu da üstüne Hint yazdım arkadaşlar. Bunu Hint değil bu. Bu da döllenmemiş mi döllenmiş mi tam emin olamadım ama döllenmemiş bu arkadaşlar. Bakalım, bu da döllenmemiş gibi ya. Çok kafamı karıştırıyor bunlar. Döllenmemiş. Yok arkadaşlar ya. Döllenmemiş. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı bismillah. Yok, yapacak bir şey yok. Bunları 3 gün falan geç eklemiştim. Bu döllenmiş mi? Tam ayırt edemiyorum böyle olanları ya. Arkadaşlar şöyle olanları tam ayırt edemiyorum ya. Ama döllenmemiş gibi. Yapacak bir şey yok. Bir tane Hint döllenmemiş mi ya? Hint değil arkadaşlar. Daha demin dediğim gibi. Kafası Hint'e benzediği için Hint yazdım. Irkını bilmiyorum çünkü. Tam döllenmemiş ya. Bu döllenmiş diye hatırlıyorum. Küçük yumurta. Bak. Arkadaşlar. Siz görüyorsunuz mu şu anda bilmiyorum ama içinde bak hayvanın kalbi atıyor bak. Görüyorsanız bu döllenmiş arkadaşlar.
Tavuğun kendi de küçük olduğu için. Bakalım bu da bak. Bak bunun damarı var bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu küçük de döllenmiş. Son hintimiz bakalım. Aha. Oh be. Bu da döllenmemiş ya. Hint'ten umudum vardı benim arkadaşlar ama bu küçük küçük yumurta bilen şey olmuş ya. Bu da tam döllenmiş gibi bilmiyorum da. Döllenmemiş. Şu Ligorin beyaz olan. Ah, döllenmemiş. Ben bu Ligorin'den çok üretmek istiyordum da. Hayır ya. Bu da Hint herhalde. Hint'ten bir tane olsun ya. Böyle olanlar böyle olanlar döllenmiş mi oluyor acaba? Tam ayırt edemiyorum da. Işık geçiriyor ama bak. Değil ya bunlar. Bu Fadime mi? Arkadaşlar çok küçük bir şey görüyorum. Yok ya. Aa, bunu ters tarafından bakınca böyle bir şey var. Döllenmiş mi lan acaba? Baksanıza arkadaşlar. Bunu koyayım yine de bir. Hayırlısı bakalım. Arkadaşlar bütün yumurtanın tersinden bakınca böyle oluyor zaten. Bu hava şeyi diye biliyorum ben. O zaman bu yumurta arkadaşlar olmuş. Hadi bismillah. Aha olmuş be. Hint'ten sonunda bir tane olmuş be. Ya Ligori'ne çok üzüldüm arkadaşlar ya. Hiç bir tane çıkmadı ya arkadaşlar. Teri görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir yoruldum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kadar bir yumurta döllü oldu. Döllü yani. Şu kadarı dölsüz. Şu kazları tam şey yapmadım. Onlara da bir bakacağım. Bunları yine ekleyeceğim ya. Bir bakayım sizlerle arkadaşlar. Siz de görün. Şöyle. Bir bakayım bunları da. Ben kazdan anlamıyorum arkadaşlar. Bu da döllenmemiş galiba. Döllenmemiş diye biliyorum. Tavukla aynı şey bilmiyorum. Kazlar, hayatımda kaz bilen gördüğümü hatırlamıyorum. Kaz beslemiyorum. Üretmiyorum da. Yok arkadaşlar, bu kazdan hiçbir çıkmamış ya.
Arkadaşlar yani bu kadar yumurta çıktı. Bu kadar çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Bunlar da arkadaşlar kendi yumurtalarımdı çoğu. Ondan da horozları çok şey hiç yapmadı zaten. Ondan çıkmadı. Burada da ispençler falan var da bu ispençler kırma arkadaşlar. Onları büyüyünce satarım falan. Şimdi sayacağım arkadaşlar. Size saymayacağım, kusura bakmayın. Bunları ayıracağım çünkü. Arkadaşlar şöyle çöp kovasını getirdim bahçeden. Bu döllenmeyenleri atacağım içine. Şöyle. Yapacak bir şey yok, çıkmadı bunlar. Baksanıza. Güzelim yumurtalar. Atması da kusura bakmayın da eğlenceli ya. Kazlarda. Arkadaşlar bu kazları hiçbir döllenmemiş ya. İçini merak ediyorum ben bu kazların. Kırılmıyor ki. Kırıldı. Kazlar kırılmıyor arkadaşlar bak. Neyse ya, oyun oynamıyoruz burada. Kazlar cidden kırılmıyor. Kazların bu ne kadar sağlam ya. Şunu da atalım. İnşallah arkadaşlar döllü olanlardan birini atmıyorumdur. Bakarken yanlış görmemişimdir inşallah. Allah! Allah'ım niye ya? Arkadaşlar döllüymüş bu. Ya hayvan ne kadar da damarlanmış ya. Nasıl göremedim ben? Nasıl göremedim abi ya? Nasıl göremedim? Allah ya. O küçük yumurta var ya arkadaşlar. Gitti güzelim can ya. Vallahi. Aa, arkadaşlar biz çıkmayan yumurtaları saymayı unuttum ben de. Yapacak bir şey yok artık. Bu kadar döllü var. Oğlum keşke atmasaydım o yumurtayı ya. Bunları bir de arkadaşlar sivri ucuna koymaya özen gösterin. Koymazsanız. O çünkü arkadaşlar bu sivri olmayan şeyinde hava şeyi var. Altı olunca çıkma şeyi düşüyor biraz. Arkadaşlar neredeyse şu kadarın hepsi doluydu. Şu 2, 3, 2 yer ve şu arkası boştu. Çıkan 2, 4, 6, 8, 6. Tamam. 22, 24. 24 tane. Neyse buna da şükür arkadaşlar. Şu hayvana çok üzüldüm ya. Baksana canım. Vallahi ya. İçinde Ali var mı diye bakıyorum da arkadaşlar yok. Bak olsa sanki aç koyacağım da. Kazları kırılmıyor arkadaşlar. Kazları kırmayı deniyorum. Heh, kırdım. Allah kırılmıyor kazlar ya. Artık kırılsa da şey olmaz zaten. Allah'ım niye ya? Al bir tane daha can al. Al şu canın güzelliğine bak ya. Cap canlı hayvanı öldürmüşüz bak. Bak kanı da var canımın ya. Nasıl bir döl kontrolüyse artık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gitti hayvancıklar. Yapacak bir şey yok ya. Üzüldüm arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben şimdi makine ekleyip geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar koydum o 24 taneyi de. Arkadaşlar o iki tane hayvanı çok üzüldüm ben ya. Çok çok üzüldüm arkadaşlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Nasipte bu varmış. İnşallah bir dahaki çıkımda gözümüzden bir şey kaçmadan hepsini, bütün döllü olanları ekleriz de bir sıkıntı çıkmadan. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu videomuz da böyle oldu. Döl kontrolünü yaptık. Çok iyi çekebildim mi bilmiyorum. Çünkü burası aydınlık olduğu için karton içinde çektim. Bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda üzgünüm biraz. Belki içinde daha 2-3 tane bile civciv çıkacak ama ben onu çöpe attım. Arkadaşlar ona üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.